Diyorlar ki niye kardeşin olsun istemedin mi? Annemin zaten sorunlu işte olmamış, olmuş da.
He.
Hani doktor demiş böyle böyle hastalandı. Yani YouTube kanalında var eskilerde, oradan bakarsınız.
Evet.
Ben de istemedim kardeş. Zaten istemem ne gerek var? Aa, ben tek başıma mutluyum.
Tabii.
Vallahi hiç kardeş özlemi çekmedim. Niye çekmedim? Bütün apartman kuzenlerle büyüdük ya.
Evet Aydın.
Aa, o yüzden çekmedim.
Doğru. Esralar ne yapıyor Aydın?
İyiler, ne yapsınlar?
Hiç sesleri çıkmıyor.
E anne kimin çıkıyor bu sıcakta? Annenin diyorlar yaptıklarını niye beğenmiyor? Ben senin beğenmediğin bir şeyin var mı?
Yok.
Yemeklerine bayılırım.
Aa, nereden uydurmuşlar onu?
Ne? Ya uydurmuş iyice. Hiç.
Elbiseyi beğenmedin de ondan.
Evet. E canım şart mı, beğenmek zorunda mıyım?
Neyse boş ver, açma, açma.
Onlar öyle şey değil ki. Tamam. E, <laughs> açma o konuyu.
Şey için üzülür, Yücel üzülür de ondan.
E ne var, ben Yücel anneye de söylerim güzel olmamış diye.
Tamam.
Tamam, kapattım, pardon. Pardon. Ondan sonra dur daha çok tek tek söylüyorum.